Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi programımız kaldığı yerden devam ediyor. Kültürümüzün en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilen Dede Korkut hikayelerini hepimiz biliriz. Tabii baştan sona okumamış olsak bile hikaye o kadar güçlü bir değerdir ki nesilden nesile, kulaktan kulağa, seneler öncesinden günümüze köprüler kurar. O hikayelerde her bir kahraman bir isim kazanmak için çıktığı yolda nice badirelere göğüs gererek Korkut dedelerinden bir isim kazanırlar. Kimisi Boğaçan olmuştur, kimisi Banu Çiçek. Günümüzde isimlerimizi ilk günden söylerler kulağımıza. Hikayemiz ya da kazanmamız gereken isim en baştan bellidir. İsimlerin hikayelerde kıymeti vardır. Şimdi sırada bir başka hikayemizin kıymetli ismi. Yaptığı işlerle, başarılarla bir isim var eden Penta Bilgisayar'ın kurucusu Sayın Mürsel Özçelik'i konuşmalarını yapmak ve bizlere ilham verici hikayelerini anlatmak üzere sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim Ömer. Sevgili arkadaşlar, gençler, saygıdeğer abilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gençleri çok seviyorum, gençlere çok inanıyorum. Onun için şirkette çalışan gençlerle de ara ara çok sık sohbet etmeyi seviyorum. Çünkü geleceğimiz sizlersiniz. Ben size biraz kendimden bahsedeceğim. Öncelikle ben 5 yaşında İstanbul'a gelmişiz. Babam ilkokul 3 terk, bir Rum ustasının yanında marangozluk, mobilyacılık öğrenmiş. Sonra işte köyden çıkmış gelmiş 50'li yıllarda. Sonra Malatya'da iş kurmuş. Sonra orada iflas edip İstanbul'a gelmiş. Burada küçük bir 50 metrekare, 60 metrekare bir marangoz atölyesiyle 6 çocuk yetiştirmiş. Aslında ilkokul 3 terk ama nasıl ilkokul terk birinin sayısal zekasının ne kadar güçlü olduğunu ben babamdan bilirim. Çok profesörlerin yanında sorduğum pratik sorularda çok hızlı cevap veren birisiydi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sonuçta mücadele eden birisiydi. Ben de 7 yaşından itibaren çalıştım. Yani mobilyacılık yaptım, marangozluk yaptım. İşte ilkokul, ortaokul, İmam Hatip'te okudum 3 sene. Sonra baktım ki bende sözel yok, sadece sayısal var. Dedim baba dedim, bu bende olmuyor dedim. Beceremiyorum edebiyat bölümünü. Oradan Kabataş Erkek Lisesi'ne bir şekilde binbir zahmetle transfer oldum. Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun oldum. Sonra ilk 3 tercihim Boğaziçi'ydi. Boğaziçi Makine Endüstri, çünkü bende bilgisayar yok. Hiç oturmamışım başına.
Ben çok iyi bir fizikçiydim. Fiziği full falan yaptım. Bizim dönemimizde fizik sorularını full yapan şimdiki gibi değildi. Yoktu yani 85-86 yıllarında muhtemelen fizik konusunda Türkiye birincisiydim. Ama Türkçe'de Türkiye 500 binincisiydim belki. Yoktu yani. Sözel dediğim gibi yok. Sadece fizik, çok çok iyi bir inşaat mühendisi olabilirdim. Ama bir arkadaşım İstanbul Teknik Üniversitesi'ni yazdırdı, bilgisayar mühendisliğini. Boğaziçi İnşaat Mühendisliği'nin üstüne yazdım. Burası oldu. Biz biliyorsunuz sınava girmeden önce tercihlerimizi yapardık. Üniversite sınavına girmeden önce tercihler yapardık, sonra sınava girerdik. İstanbul dışı hiç yazmadım. İkiz kardeşimin eşi doktordu, bana tıp yazdırdı. Cerrahpaşa çapı altta kaldı. Yazsaydım Hacettepe İngilizce tıbbı kazanıyordu fen puanım fizik dolayısıyla. İstanbul dışı yazmadım çünkü marangozluk yaparak okumak zorundaydım. Yani üniversite sona kadar hem okudum hem çalıştım. İstanbul dışı yazıp hani Anadolu'dan veya çeşitli ülkelerden, illerden gelip yurtlarda kalanlar için benim öyle bir lüksüm de yoktu. Çünkü aileme yardım etmek zorundaydım. İyi bir ustaydım. Mobilyacılık yapıyordum. Okul bitince de aslında yokluklar bizi bir şeylere itti. İşte Boğaziçi olsaydı zaten İngilizcem muaftı, çok iyi bir İngilizcem olacaktı. İTÜ'den mezun oldum, İngilizceyi unuttuk. <laughs> O dönem İngilizce değildi şeyler. Yani iyi derecede İngilizcemiz yoktu açıkçası. İngilizce unuttuk derken iyi derecede İngilizcemiz yoktu. İyi profesyonel olarak bir yerlere girip işte TÖBANK'ta çalıştım 3 ay ama baktım bana göre değil. Ben yazılım işi benim değil. Yani sadece şu, yani biz arkadaşlarla ortak bir yerde gidip de kurumsal olarak çalışmayı veya mesleğimizi tam karar vermediğimiz için bir şirket kurduk. Ama ondan sonra yaptığımız işi hep en iyi yapmaya çalıştık. Penta teknolojiyi kurduğumuzda 22 yaşındaydık. 5 arkadaş niyet ettik. Bir sene içinde 3'e indik. Çünkü yani fazla girişimcilik de çok iyi değil. Ortaklarımızdan bir tanesi çok girişimciydi. Bize ortakken birkaç şirket daha kurdu. Dedik ki biz olmaz, ya onu yap ya bunu yap. Yani odaklanmayı severiz aynı zamanda. Onun için size bazı şeyler söyleyeceğim bu konuda. Yani ben bu baştaki kendi hikayemi şunun için anlattım. Yani bizim için de hayat toz pembe başlamadı. Yani kalkıp da babamız bizleri okutmak için hani çok eğitimli bir ailenin eğitimli tercihlerinden ilkokul öğretmenime yalvarıyordu babam işte sınavlara girsin diye. Muhtemelen işte İstanbul Erkek, Kabataş, Kadıköy Anadolu gibi yerleri çok rahat kazanacak düzeydeydim. Sayısal zekam çok iyiydi. Oradan geliyor aslında. Onun dışındaki yerlerim daha çok tecrübeyle kazandığımız işler. Ben çeviriyorum değil mi slide arkadaşlar?
Tamam. Burada zaten kumanda var gerçi. Tamam. Yani 5 yaşında İstanbul'a geldim. 73 yılıydı. Hızlıca da kabataş erkek İTÜ Bilgisayar Mühendisliği'nde tamamladım. Hatta okulu bitirmeden şirket kurduk. 1990'da şirketi kurduk. Yine 90'da 22 yaşında aynı yıl 3 yıldır beraber çıktığım kız arkadaşım vardı. Onunla sözlendim. 24 yaşında da evlendim yani. Çok hayata erken başlayanlardanım. 25 yaşında da baba oldum. 2 tane oğlum var. Sizin modellerden 2 tane oğlum var, 2 tane gelinim var. Onlar da 24 yaşında evlendi. 2 bilgisayar mühendisi, 2 endüstri mühendisi, ailede mühendis gençler var. Yani onun için sizleri empati yeteneğim de güçlü olduğu için yani anlıyorum diyemiyorum ama anlamaya çalışıyorum. Hissedebiliyorum. Gençler ne düşünüyor, yeni nesil nasıl yaklaşıyor az çok anlıyorum yani. İşte 90'dan 2022'ye kadar 32 yılda işte sürekli çalıştım 32 yıl. Sonra genel müdürlüğü devrettim ama hala şirketteyim. Her gün gidiyorum ve yönetim kurulu üyesiyim. Genel müdür aynı zamanda hem CEO'ya bağlı holdingde hem bana bağlı. Birlikte çalışıyoruz. Penta'daki görevime devam ediyorum. Pandemi bana şunu öğretti arkadaşlar. Çalışmamak diye bir şey olmadığını öğrendim. Yani pandemi hani emekli olup evde otururuz, başka işler yaparız. Öyle bir şey yok yani. Gücümüzün yettiğince gidip gelmemiz lazım. Bir de ev hayatı hanımların, yani erkekler bir şekilde gidip bir şeyler yapması <laughs> gerektiğini anladım ben yani. Eşiniz çalışsa da, hanımlar çalışsa da ev eşlerin hakim olduğu bir yer. Gün içinde en azından rahat bırakmak gerekiyor. Penta Teknoloji bugün halka açık. Sektöründe kendi alanında en iyi şirketlerden biri haline geldi. Türkiye'de birçoğunuzun kullandığı bilişim ürünlerinin ciddi bir kısmını biz getiriyoruz. İşte Logitech markasının tek distribütörüyüz. MSI markasını bilirsiniz, tek distribütörüyüz. İşte HP, Dell, IBM, Microsoft, AutoCAD yazılımlarının, AutoCAD'in tek distribütörüyüz. Diğerlerinde tek değiliz. Çoklu distribütörlükler var. Yani çok 40'a yakın markanın Türkiye ithalatçısı ve dağıtıcısıyız. Bildiğiniz işte Amazon'dan Teknosa'ya, Vatan'a kadar kurumlara veya herhangi toptancılara, işte marketplace'te satan firmalara biz veriyoruz ürünleri. İthalatını yapan, onlara satan firma biziz şu anda. Geldiğimiz nokta burası. Ama buraya yola çıkarken şirket kurduğumuzda ders, üniversitede ben hem marangozluk yapıyordum hem de cumartesileri ders veriyordum birilerine ki işte sabah gidiyordum 8-9'dan akşam 10'a kadar ders veriyordum. Üniversiteye hazırlık dersi, işte lisede destek dersi. Oradan aldığımız paraları biriktirmeye çalışıyorduk. Adam başı 3000 dolarla falan işte 5 ortak para verip bir yer tuttuk. Bir bekar evi, şirket merkezi gibi. Öyle başladı hayatımız. Oradan taşındığımız ilk yer 30 metrekareydi. Şu anda yaklaşık 40 bin metrekare alanda Yaklaşık 500 çalışanla işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Hissiyat olarak sahip ya da hani insanlar bir şeylere sahip olma ruhu, duygusu ya. O 10-15 yaşındaki marangozluk yapan Mürsel'le bugünkü Mürsel arasında hiçbir fark yok. Dünyadaki sahip olduklarımız açısından hissettiklerimizle. Çünkü Allah'ın bize verdikleriyle o kadar çok değerler veriyor ki yetinmek ve mücadele etmek çok önemli. Yani bir içinde bulunduğumuz durumu iyi anlamak lazım. Buysa bizim çevremiz, burada mutlu olmamız lazım. Yani o günkü mutlulukla bugünkü mutluluğum arasında çok da büyük bir fark yok. Çok mutluyum ama o zaman da çok mutluydum. Çünkü şükrediyordum. Ve çalışıyordum. Dışarıdan bir şey beklemiyorduk. Yani hiç kimseden bir şey beklemiyorduk. Çalışıyorduk. Bizim insanoğlunun yapması gereken mücadele etmek. Şöyle biraz hızlı geçmişim. Yani çalışmak, kendinize yatırım yapmak çok önemli. Benim sizlere söyleyeceğim biraz hani kendi hayat hikayemi anlattım. Yaptık mesela. Türkiye'nin ilk B2B'sini yaptık. O günkü şartlarda öyle bir şey imkan oldu. O bizim çok hızlı büyümemizi sağladı. Yani B2B ticaret bugün herkes yapıyor. Sokakta bugün şirket kuran bile 3 gün sonra gidiyor hazır paket alıyor. Ama 1997'de Türkiye'de internet yokken, ADSL yokken, dial-up'la zar zor bağlanırken biz katalog yapmak yerine ya bunu katalog yapıyorsunuz, baskıya giriyor, 3 ay sonra fiyatlar değişiyor, bir gün sonra boşa çıkıyor dedik. Bu saçma dedik, biz onu yapmadık, rakiplerimiz onu yaparken internete fiyatları koyduk, gidip oradan baksınlar dedik. Değiştiği zaman oradan değiştiririz diye. O günkü şart, bugün için size çok komik gelebiliyor ama o günkü şartlarda ve o günkü ortamda aslında büyük bir şeydi. Ve bizim 5 senede 15 kat büyümemizi sağladı. Yani içinde bulunduğunuz duruma göre kararlar almak ve yaptığınız işi en sağlıklı, mantıklı yapmak önemli. Birileri katalog yapıyormuş, çok büyük şirketler, işte uluslararası firma yaparsa yapsın dedik. Bizim için o doğru değil, doğrusu bu dedik mesela. Şimdi ben hayatta fırsatların herkese herhangi bir alanda doğacağına inananlardanım. Ama Mevlana'nın bir sözü var. Bulanlar ancak arayanlardır. Ya siz mücadele edin, uğraşın, kaderinizde, kısmetinizde varsa zaten onu da bırakın takdire. Siz mücadelenizi verin. Eğer takdir size fırsatlar sunacaksa, Allah size bunu nasip edecekse o kapınıza gelir. Ama aramayan da bulamaz. Arayan Mevlasını da belasını da buluyor derler biliyorsunuz. Yani hep bir şeyin peşinde koşanlar. Mesela sizlere kesin tavsiye etmeyeceğim bir şey, paranın peşinde koşmayın. Para civa gibidir arkadaşlar. Paranın peşinde koşan, sadece parayı düşünen, sadece o parayı kovalar. Başarının peşinde koşanları da para kovalar. Bırakın para sizi kovalasın. Siz başarıya odaklanın.
Yani hayatınızda her şeyi para, mülk, dünya, yani yine bir abimizin bir sözü vardı. Elle tutulan, gözle görülen değerlere değil, elle tutulmayan, gözle görülmeyen değerlere odaklanın. Değerli olan onlar. Tutulan şeyler o kadar değerli değildir. Ben biraz duyduklarımla, öğrendiklerimle size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Yine bu ikinci maddeyle ilgili birisi güzel bir söz söylemişti. Yani herkesin kapısını fırsat çalar. Herkesin kapısına bir fırsat gelir. Önemli olan siz kapının arkasında mısınız? Kapının arkasında hazır olmanız. O da hazır olmaktan geçiyor. Yani siz mücadelenizi verin, uğraşın, çalışın. Fırsatlar geldiği zaman, nasipse de çaldığı zaman karşınıza değişik işler çıkabilir. Ama kesinlikle başarıya odaklanın. Kesinlikle. Yani bir de tabii tek başına başarı nasıl gelir? Yine gençlere benim öğrendiğim kadarıyla, hayatım bana öğrettikleri kadarıyla tavsiye ederim. Kendi çocuklarıma da, çalışanlara da. Diyorum ki hepiniz kümeler okudunuz. 3 tane küme oluşturun. Birinci kümeye keyif aldığınız işleri, meslekleri yazın. Şunları da yapmaktan çok keyif alıyorum. İkinci kümeye yani keyif aldığınız şu, futbol oynuyorum ama Messi olamam. İkinci kümeye yetenekli olduğunuz şeyleri yazın. Ses yoktur, şarkıcı olmak istersiniz. Yetenek yoktur, futbolcu olmak istersiniz. Keyif alırsınız da. Yani en yetenekli olduğunuz işler. Yani ben bu işte çevremde, dünyada, Türkiye'de çok iyi olabilirim. En iyi olabileceğiniz işleri yazın. En yetenekli olduğunuz işler birinci kümede, ikinci kümede. Birinci kümede keyif aldığınız işler. Üçüncü kümede motorunuzu çevirecek kadar parayı kazanabileceğiniz işler. Çok para kazanmaktan bahsetmiyorum. Yani hayatınızı idame ettireceğiniz kadar işleri, kesişim kümesinde bir iş buluyorsanız odaklanın. Ben çocukluğumdan beri işte esnaf, marangozluk, esnaflık yaptığım için yazılı bir şey bana göre değilmiş. Zaten bilgisayarın başına üniversite 2'de oturdum. Ama şimdi bilgisayar toptancılığı yapıyoruz aslında bu işin. İthalat ama bir değer, atom bombası üretmiyoruz sonuçta. Sonuçta ithalat yapıyoruz, satıyoruz. İşin ticaretini yapıyoruz. Ama bu işi Allah'a şükür iyi yapıyoruz. Çünkü esnaflık çok değerli. Karşıdakinin çıkarlarını korumak çok önemli. Hep bireysel kendi çıkarlarımızı korusaydık bu işte de başarılı olamazdık. Müşterimize saygı duymamız, kendimizi onun yerine koymamız, kendimizi çalışanın yerine koymamız, empati yapmamız. Yani dünya bizden, dünyanın merkezi, dünyada 8 milyar dünya var. Herkes bir dünyanın kendi dünyasının merkezinde. Ama Kendi çevresindeki gördükleriyle bir değerli. Karşıdakilerine saygı duymak, onların ne düşündüğünü hissetmek, onların yani kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi kesinlikle başkasına yapmamak. Bu müşterin de olur, akraban da olur, kardeşin de olur. Sana yapılmasını istemiyorsan sen de yapmayacaksın. Yani sadece ben değerliyim, ben istediğimi yaparım, onlar ne hali varsa görsün denen insanlar sadece yalnız kalırlar. Ne hayatta başarılı olurlar, kendilerini çok değerli hissederler ama hiçbir zaman başarılı da olamazlar. Hiçbir zaman çevresinde sevenler de oluşmaz. O da mutluluğu getirmez. İşte onun için değerlere sahiplenmek, dürüstlük. Aslında yani bu bahsettiğim her şey samimi olmak, dürüst olmak, anlamak, kimsenin hakkına girmemek. Bunlar aynı zamanda çok değerli. Hayatta olmazsa olmaz şeyler. Yine ben bu cümleyi de seviyorum. Bu cümlede özellikle yani artık birazcık sözüm şey ama bir güruh var Türkiye'de. Bir güruh diyeceğim onlara artık. Umutsuzluk basıyor. Sadece bu ülkede yaşanmaz, bu ülke öyle kötü, bu ülkede bilmem ne, gençler. Yani gençlere ciddi umutsuzluk veriyor. Ben onun için o insanlara sözüm bu. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. O kendi umutsuzluklarını pırıl pırıl gençlere basmaya çalışıyorlar. Bu ülkedeki beyin göçünü yurt dışına aktarmaya çalışıyorlar. Halbuki bizim değerimiz sizlersiniz. Bizim geleceğimiz sizlersiniz. Bu ülkenin geleceği sizler. Bu ülke 100 yılda 8 kat çıkmış nüfus. 10 milyondan 85'e gelmiş. Bu ülkede bir sürü olaylar olmuş. Yurt dışı müdahaleler olmuş. Her şey olmuş. Gelenler gitmiş, gidenler gitmiş. Her türlü insan. Allah gerçekten samimiyetle bu ülkeye hizmet edenlerden razı olsun. Gerçekten samimiyetle, niyetle ama bu ülkenin herkes aşağı çekmiş. Ama buna rağmen bu ülke buralara geldiyse 85 milyon insanın işi, gücü ve ülkeyi bir yerlere geldiyse, tamam çok daha iyi yerlere gelebilirdi ama buralara geldiyse bu kadar dış müdahalelere rağmen bu sizin gibi gençlerin yetişip bizim gibi insanlar olmasından geçiyor. Bu ülkeye hizmet etmesinden geçiyor. Değer yaratmasından, değer oluşturmasından geçiyor. Yani çok değerlisiniz. Önce kendimize saygı ve bir şey yapmak. Yine mutlu olmanın yolu da bir başka. Ben böyle çok söylemler öğrendikçe kullanmayı çok seviyorum.
Yani bir insanın sadece kendi mutluluğu için para harcamasına ve uğraşmasına mutlu olmak için böyle deniz suyuyla susuzluğunu gidermeye benzetiyorlar. Yani mutlu olmak için bir arkadaşım sordu toplantıya girerken, sizin Instagram'daki şeyinizde mutlu et, mutlu ol yazıyor dedi resminizde. Bizim holdingimizin, Yıldız Holding'in bir memo günü var. Yılda işte bir kere yapılıyor. Mutlu et, mutlu ol günü. Oradan geliyor ama ben o söylemi çok seviyorum. Eğer mutlu olmak istiyorsanız birilerini mutlu edin. Birilerini mutlu etmeden mutlu olamazsınız. Yani çok mutluluk açlığı varsa sizleri mutlu edecek şey birilerini mutlu etmektir. Bir ihtiyaçlıyı mutlu etmektir. Gidip bir arkadaşınızı mutlu etmektir. Çevrenize mutluluk veriyorsanız, pozitif elektrik veriyorsanız mutsuzsunuz. Mutlusunuz. Eğer elektriği çekiyorsanız, çevredeki enerjiyi çekiyorsanız, hatta çevrenizde olur mesela birileri mutsuzdur. Sürekli enerji çeker. Ya o kendi mutsuzluğunu piyasadan enerji çekiyor. Onun için mutlu etmek, mutlu olmak için önemli konulardan biridir. İşte onun için veren el, alan elden üstündür. O kadar çok söylemler, o kadar çok deyimler, o kadar çok hadisler, atasözlerimiz var ki bunların hepsi birbirinden değerli. Onun için mutlu etmekten geçen bir hayat hikayemiz olsun isterim sizlere. Umutlu olun. Yani sonuçta köyden gelmiş bir ilkokul terk çocuğu, 6 kardeşiz. Ailede tek, yani bir şekilde bütün eğitimlerini tamamlayan kişi benim, üniversite dahil. Diğerleri açık öğretim okuyanlar oldu. Ama sadece mücadele ettim. Üniversite 3'te ben işte bir marangoz atölyesi kurarım, onu büyütürüm, öyle yaparım, böyle yaparım diye düşünüyordum. İnşaat mühendisi olsaydım muhtemelen Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi inşaat mühendislerinden biri olurdum. En iyi bilgisayar mühendisi olmadım ama Allah'a şükür Türkiye'nin en iyi şirketlerinden birinin oluşumunda ben de bu işi çabalayan ekipten bir parçasıyım. Yani biz sonuçta 3 ortak devam ettik 91 yılından itibaren. 2010 yılında Yıldız Holding'le yine Boğaziçi mezunu Murat Ülker'le el sıkıştık, birleştik. 15 yıldır da beraberiz. Geldiğimiz noktada Allah'a şükür diyorum ama hala yapacak çok işimiz var. Sizlere mutlaka yurt dışına gidenler olur ama dönmelerini tavsiye ederim. Benim çocuklarım da <laughs> yurt dışında da okudu. Hatta devam eden çalışanlar da var. Bir gün onların da dönmesini isterim. Bu ülkeye değer vermenizi, değer katmanızı isterim. Çünkü siz bu ülkede %1'desiniz. Gittiğiniz yerde bazen %50-60'a giriyorsunuz ve ilk vazgeçilecek insanlar oluyorsunuz. Ama Türkiye için çok değerlisiniz. Türkiye'de çok değerlisiniz. Hepinize saygı duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Hediye takdimimiz olacak burada. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Bize konuşmanızın başında da şey söylediniz aslında. Elle tutulmayan değer ve elle tutulan değer. Bugün belki bir başarı olarak bakıldığında elle tutulan bir değer olsa da konuşmanızda elle tutulamayan o kadar çok değer öğrettiniz ki hak yememek olsun, dürüstlük olsun. Bunun için de hem kendi adıma hem arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim. Kocaman bir alkış arkadaşlar.
Teşekkür ederim.